Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buradaki tonlarımızı kullanarak benim kendi tasarımım olan bir model çalışması yapacağız. Bunu ben de sizlerle birlikte ilk defa deneyeceğim. Ama gayet güzel olacağını düşünüyorum. Ee, bozulmayacak, kesinlikle bozulmayacak bir modelimiz olacak arkadaşlar bu model. Aynı zamanda boyutlu bir model olacak. Fiyatı da tabii ki ona göre olacak. Şimdi hemen buradan yeşil rengimizle başlayalım. Bu defa şöyle çok açık bir yeşil kullanacağım. Bu yeşilin rengini ben çok beğeniyorum. Böyle biraz canlı olsun. Hem de farklı renkleri görmeniz açısından. iki yüz elli beş bunun numarası. dört katlı oyalı suni ipeğin iplerini kullanıyorum ben. Ama istediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Naylon iplerle de bunları gayet rahat yapabilirsiniz. Şimdi ben taban zürafalarımı ayarladım. Bu şekilde. Burası da arka yüzüm. Ee, benim yazmama takılmayın arkadaşlar. Bu benim model tülbentim. Size göstermek için bunun kenarında başladım. Şimdi burada e, ikili kirpik bırakarak modelimizi gelmeye başladık. Hemen buradan ben zürafalarımı yakıp, yaparak devam etmek istiyorum. Buradan beş tane zürafa şöyle gelelim. İğnem de sosyete iğnesi arkadaşlar. Bu iğneyle gayet rahat yapıyorum ben. dört ve beş. Bu aralarda e, boşluk bırakmak biraz daha iyi. Modelin tam gözükmesi için, e, net gözükebilmesi için. beş tane geldik. Şimdi buradan iki tane daha geleceğim arkadaşlar ben. beş tane boşluğumuz kalacak. Şu iki taneye de geri döneceğiz. Evet. Toplamda yani şöyle yedi tane gelmiş olduk. Evet, şimdi şu iki taneye geri dönüyorum. Hemen. Buradan bire düşürüyoruz burayı. bire düşürdüm. Şurayı birazcık bol bıraktım. Burada bir tane e, hafif bir köprü gibi oldu. Bol bıraktım yani burayı. Buradan şimdi ipimi atıyorum. Bir tane kirpik yapacağım. Bir tane daha yanına. İki kirpiğimizle, iki tane yani gözlememizle başlıyoruz burada. Şimdi tekrar ipimi atacağım. Burada yaprak yapacağız arkadaşlar. Dörde kadar artıracağım ve bir de eksilteceğim. bire kadar da eksiltip burada yaprağımı bu şekilde devam edeceğim. Sadece kenar artırmalarını yapıyorum. iki ile başladım. Zaten çok çabuk dört oluyor. Hemen bunu da atlattığımda Dördüncü sıramı yapmış olacağım. Orta artırması yok yaprağımızda. Onun için zorlanan arkadaşlar varsa orta artırmasında burada zorlanmayacaksınız. Şimdi tekrar ipimi atlatıyorum ve buradan eksilteceğiz. Bir olana kadar eksilteceğim arkadaşlar burayı. Bakın şöyle. Bir olana kadar. Evet, iki ve sonuncu. En tepeye geldiğimde de şöyle bir tane yapıp biraz daha ipimi böyle çektiğim zaman yerine oturacaktır. Buradan kesiyorum. Çünkü aşağıdan devam edeceğim. Şimdi bakın buradan hemen şöyle bir tane düğümle ipimizi buraya sabitledik. Gözlememin olduğu yere ipimi sabitledim. Şimdi buradan zincir işimizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Zincir işi dediğimiz bir tane gözleme yapıyoruz. Yukarısına çıkıyoruz. Bu bir zincirimiz oluyor. Yeni başlayan arkadaşlar için. Şimdi ikinci zincirim. Yine yukarıya çıkıyorum. Üçüncü zincirimi de yapıyorum. Biraz böyle e, salkım saçak olacak bir model olsun istediğim için burada üç tane zincir yaptım. Bir tane de buraya gözlememi yapacağım. Minik bir şey gözlememi yaptıktan sonra aşağı ineceğim. Gözlememi yaptım. Buradan direkt aşağı iniyorum arkadaşlar şuraya. Dilerseniz tek tek de inebilirsiniz. Bu şekilde de inebilirsiniz. Yani tek tek dediğim şuralara batarak da inebilirsiniz. Bu şekilde de inebilirsiniz. Şunu arkadan keselim. Bu ipimizi. O bize takılmasın. Şimdi buradan tekrar şu dip noktasına geliyorum. Önce şuraya gelelim. Evet, dip noktasına geldikten sonra buradan yine beş tane gözleme sayacağız arkadaşlar. beş zürafa saydıktan sonra ara modelimizi yapmaya başlayacağız. Ve beş. Bakalım. Evet, beş tane yaptıktan sonra şimdi ara modelimiz için bir tane gözleme geliyorum.
Bunun içerisine batıyorum. Yukarıya çıktıktan sonra buraya iki tane minik kirpiğimizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle çok büyük değil boylarda. bir ve iki. İkinci kirpiğimi de yaptıktan sonra yandaki gözlemenin içerisine iniyorum. Bu ara modelimi ben bu şekilde devam edeceğim. Şimdi ben bunu birazcık daha devam edeyim arkadaşlar. Bir tane daha şundan bırakayım ki hangi sıklıkta yapacağımızı görelim. Ee, şimdi hemen modelimizin üst kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, ben yeşil kısımlarımı tamamladım. Bu şekilde bir tane daha bıraktım. Şimdi burada canlı bir sarım var benim. Bu sarıyı kullanacağım. Bunun numarası çok belli olmuyor ama yedi yüz elli bir gibi görünüyor. yedi yüz elli bir diyebilirim. Böyle bir sarıyla, canlı sarıyla devam edelim. Şimdi burada yerimizi bırakmıştık zaten. Bir tane gözlememizi ayarlamıştık. Buradaki gözlememizin üzerine gelelim. Buradan ipimi tutturuyorum hemen. Ve buraya minicik minicik gözlemelerimizi yapmaya başlıyoruz. Gayet küçük olacak arkadaşlar burası. Yani iğnemizin geçebileceği büyüklükte gözlemeler yapıyoruz. Şöyle bakın. Sadece iğnemizin geçebileceği kadar. Buraya sekiz tane gözleme yapacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, bakalım iki, dört, altı, evet. yedi ve sekiz. sekizinciyi de yapalım. Sıkıştırarak buraya sığdırmaya çalıştım. Buradaki minik gözlememizin içerisine bakın sekiz tane yaptık. Şimdi şunu keselim. Bu alttan geldi zaten. Bunu kesebiliriz. Şimdi burada şöyle elimizle şu tarafımıza doğru aldıralım. Bakın şöyle de tutabiliriz. Bunu şöyle tutacağım arkadaşlar. Ve ben buradaki ipimi, buradaki ipimi şu en başta ilk başladığım gözlememin içerisine batıyorum. Yani burada boru oluşturmaya çalışıyorum. İsterseniz bunu elinizde yaparak daha sonra buraya monte de edebilirsiniz. Ama ben bu defa böyle dalında başlamak istedim. Şimdi burada da yandakine geçiyorum. Burada geçerken arkadaşlar bolluk bırakmayalım. Yani buradaki gözlemelerimizi büyütmeyeceğiz. İri olmayacak yani. Buradakiler gene hala küçük bir şekilde devam etmeye devam edecek. Şöyle küçük küçük alacağız buraları.
Burayı hemen e, taban kısmını büyütürsek üst kısmı kesinlikle güzel durmayacaktır. Artırma işlemleri yaparak büyüteceğiz üst kısmını. Küçük, gene sadece iğnemizin geçebileceği büyüklükte diyebilirim. O şekilde bakın, bu şekilde küçük küçük alıyorum. Burada sekiz tane olacak gene gözlemelerimiz. İlk sıramızda bir artırmamız yok yani. Şimdi bu en sona geldim ya. Şu en sona geldik. Buraya geldiğimizde şu ilk başladığıma batıyorum. Gene burayı da küçülterek alıyorum. Bakın burası yuvarlak oldu artık. Şimdi bunun etrafında dolanacağım arkadaşlar. Bunu dolanırken de şöyle bir tane geliyorum. Bakın. Bu gözlememin içerisine girdim ya. Buraya bir tane daha batıyorum. İki oldu. Yandaki gözlememe geliyorum. Geçişimi yapıyorum önce. Geçiş yaparken de burada bir tane gözlemem oluşuyor. Ve bir tane daha aynı gözlemenin içerisine batıyorum, artırma yapıyorum. Gene bir yandakinde de aynı şekilde burada hiçbir sırayı atlamadan, hiçbir gözlemeyi atlamadan aynı işlemi yapıyoruz. Yandakine geçiyoruz. İçine tekrar batıp artırma yapıyoruz. O artırma yaptığımız gözlemelerimizi de gene küçük yapalım. İri olmasın. Bu şekilde devam ediyorum hepsini etrafını dolanana kadar. Bu sıramda hep artırma yapıyorum yani. Yandakine gelip bir üsttekine, evet şöyle üstüne basıyoruz. Bu şekilde bakın. Dediğim gibi ben elimde daha rahat başlarım bunu derseniz e, burada başlamaya da bilirsiniz. O zaman da gene sekiz tane bir halkanın içerisine sekiz tane gözleme yapıp başlayabilirsiniz arkadaşlar. Onu ayrıca monte etmeniz gerek tabii ki. Evet. Şimdi en başta başladığım yere gene geldim. Şimdi de üzerine hiçbir şey yapmadan bunun üzerini dolanacağım arkadaşlar. Bu sıramda artık artırma yok. Artırmalarım bitti. Hepsini artırdım tek tek. Şimdi bu sıramı da bu şekilde hiçbir şey yapmadan, gene gözlemelerimi de büyütmeden küçük küçük olacak şekilde devam ediyorum.
Bittiği zaman gerçekten güzel duracağını düşündüğüm bir model bu model. Ee, diğer şu yan tarafta görmüş olduğunuz çiçeğin de gene iç kısmına canlı bir kırmızıyla tohum yapacağım arkadaşlar. Öyle olduğunda daha da gösterişli olacak. Bu sarımı yaptığım zaman zaten sarıyla işimiz bitmiş olacak. Aslında bu model böyle belki birazcık zor gibi gelebilir ilk bakışta ama gördüğünüz gibi küçük olduğu için dolanması çabuk oluyor. Yani etrafını çabuk dolanabiliyorsunuz. Tabii gene de uğraştırır ama. Evet, buraya kadar geldik. Bakın böyle oldu. Yani şöyle baktığınız zaman çiçeğimiz bu şekilde. Evet, bunun üzerine bir sıra daha aynı şekilde dolanıyorum arkadaşlar. Bir sıra daha hiçbir şey yapmadan bu şekilde dolanıyorum üzerine ki ovalliğimiz, e, yuvarlaklığımız tam olsun. Böyle sık bir şekilde dolanmaya çalışıyorum. <clears throat> Çanak şeklini vermeye çalışıyoruz yani. Bunları bu kadar küçük yaptığımızda tabii bunlar sık iğneli bir model oluyor. Yani buralar sık iğne diyebiliriz. Direkt sık iğne yapmıyoruz. Evet, gözlemeli yapıyoruz ama çok küçük yapmaya çalıştığımız için modeli böyle fiyat verirken hani bu sık iğneli bir model diyerek fiyat verebilirsiniz böyle bir model için. Evet, şurada az bir bölümüm kaldı. Buralarda videoları durdurmak istemedim. Yani çünkü hiç atladığım bir yer olmadığını görün istiyorum. Herhangi bir şey yapmadığımı arada.
Evet. Geldim. Bakın şöyle parmağınızla şöyle yaptığınız zaman da zaten belli oluyor o çukurluk. Ee, hafif bir e, çukurluk oldu burada. Şimdi bunu kesiyorum arkadaşlar buradan. Geldiğim o yere kadar geldikten sonra. Şimdi lila rengimle devam edeceğim. Lilamın numarası yüzmüş. yüz numaralı lilamla uç kısımlarına sık iğne yapacağım. Burada çiçeğimin şu uç kısımları vardı ya arkadaşlar, burada kalmıştık. Buradan devam edelim. Şuradan ipimi tutturuyorum. Bir tane gözlememe geliyorum. Aynı gözlemenin içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Burada her gözlememin içerisine bir tane geçiş yaptım. Bir tane sık iğne. Hepsinin içine aynı şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne, bir tane geçiş. Bu şekilde etrafını dolaşacağım. Daha sonra orta kısmımızın tohumlarını yapmaya başlayacağız. Ben burada durdurayım arkadaşlar videomu. Etrafını dolaşacağım bu şekilde. Bir gözlemeye geçiş yapıp içerisine bir tane daha sık iğne ile bitireceğim. Şimdi arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bunu da sizlerle paylaşayım. Burada çanak şeklinde yapacağız dedik. Yani bakın parmağım içerisine giriyor, küçük parmağım. Çanak şeklinde eğer olmuyorsa sizde, böyle bir görüntü elde edemiyorsanız muhtemelen şu en son sıranızdaki zürafalarınızı büyük atmışsınızdır. Yani onları küçük atmanız gerekir. Eğer büyük attınız diyelim ki ne yapacaksınız? Bakın şurada görmüş olduğunuz zürafalar var ya, buradaki zürafalardan bir tanesini ya da iki tanesini şöyle birlikte alabilirsiniz. O zaman büzmüş olursunuz. Yani ola ki böyle geniş atmış olursanız ve çanak şekline veremeyecek olursanız bakın şu şekilde yaparsanız gene aynı şekilde çanağınızı oluşturmuş olursunuz. En son sırayı dediğim gibi kesinlikle büyütmeden atmak gerekiyor. Buradaki gözlemelerin hiçbirisinin büyüklüğünün değişmemesi gerekiyor arkadaşlar. Hepsi aynı büyüklükte olursa bu şekilde alır zaten. Buradan devam ediyoruz. Evet, tam sonuncuya geldik. Şöyle şurayı da yapayım.
Buradan keseceğim. Bakın en son haliyle şöyle. Dipten kesin. Yakılması gereken yerler varsa şöyle hemen yakalım. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen orta tohumunun yapımına geçelim arkadaşlar. Bunun için bir kağıt parçası. Şöyle bir kağıt parçası ayarladım ben. Bunu biraz küçülteceğim. Daha küçük olacak. Şöyle zaten uç kısımlarını daha çok keseceğim ama kesmeden önce de hafif bir küçülttüm. Şimdi burada ipimin numarası beş yüz yirmi birmiş. Çok canlı bir kırmızı. Çok da kullanılan bir kırmızı bu kırmızı. Bunu hemen şöyle buradan doluyorum arkadaşlar. on beş kere doladım ve buradan bağlıyorum. Çok zaman bu tohumu yapıyoruz zaten. Böyle çıkartacağım. Buradaki iki ucumu kesiyorum arkadaşlar. Tiftitmeyeceğim ben bu defa. Böyle bırakacağım. Ama bunu içerisinden geçirdikten sonra boyunu ayarlayacağım arkadaşlar. Onu göstereyim. Bunu içerisinden geçiriyorum ya. Bu böyle kalsın istemiyorum. Bunu bayağı bir şöyle tutuyorum bakın. Şöyle tuttuktan sonra buradaki mor çizgimin hemen biraz bir tık üzerinden kesiyorum bunu. Bu şekilde. Bir tık üzerinden. Çok uzun da olma, olsun istemedim. Bir tık üzerinden kestim. Bunu arkadan hemen şimdi buraya tutturacağız. İyice tutturduktan sonra keselim. Ve yakalım. Evet, bakın çiçeğim en son olarak bu şekilde bitmiş oldu. Böyle hazırladım arkadaşlar. Şimdi ben diğer çiçeğimi de hazırlayayım. Daha sonra hepsinin bitmiş haliyle birlikte aralarını da yapacağım. Aralarını da bitmiş haliyle birlikte sizlerle paylaşacağım tekrar.
Evet arkadaşlar, en son haliyle bakın çiçeklerim benim bu şekilde oldu. Gayet güzel oldular. Bunu yazmaların kenarına yaptığınızı düşünün. Böyle salkım saçak çok güzel duracak bir model bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen, kaydet yapmayı unutmayın. Bir de buradaki görmüş olduğunuz ara modellerin arasına ben birer tane sık iğne yaptım. Yani bir tane geçiş yaptım. Daha sonra bir tane de sık iğne yaptım. Aradaki iplerini kestim. Ve en son haliyle bu şekilde. Burası ön yüzümüz. Burası da arka yüzümüz. Aşağı yukarı böyle bir modeli bu sıklıkta yapacak olursanız eğer yüz yirmi T L gibi bir fiyatla başlayabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Beğen kaydet yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka farklı videolarda, beğeneceğiniz videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Umarım emeğinizin karşılığını alacağınız insanlarla karşılaşırsınız. Bol siparişleriniz olsun. Görüşmek üzere inşallah. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.